Güzel bir ilk set. Kanalın ilk yağmurlu bir sonbahar videosu diyebilir miyiz?
Diyebiliriz.
Hanımın sabahları buradan kahve içmezsem uyanamam dediği kahveciye geldik.
Çok tatlı olmuş ama.
Ne?
Çok tatlı olmuş.
Bence de ben şey kahve.
Ama çok güzel. Güzel kokuyor gerçekten. Şu an bana göre çok sıcak ama bu. Bu da müthiş Beşiktaş manzaramız. Bu şey hani var ya.
Hı.
Güzel yola giden, ay hayır şey ağaçlı güzel bir yol var Beşiktaş'ta orası.
Hı.
Ama buradaki manzara da çok hoş. Uyanmadın ki daha. Espri yap.
Uyanmadım ben daha. Bekledim ki bir. Güzel değil ama.
Americano'yu beğenmedin mi? Tadına bakacağım biraz sonra.
Amerikan olmadığım için beğenmedim.
Üstüne kahve damlatmışsın.
Neyin olup neyin olamayacağını bilemezsin. Değil mi?
Tabii ki de hayat çok farklı şeyler sunabilir sana.
E bir şey vardı ya. Sen planlarsın ama hayatın getirdiklerini yaşarsın.
Tam öyle değil bence o ya.
Öyle değil ama öyle bir şey de var ya.
Şöyle düşün. Tamam, hayat bize bir şeyler getirdi. Çok olumsuz şeyler de yaşadık şu ana kadar. Hatta çok büyük olumsuz şeyler yaşadım ben özellikle. Sen o kadar değil düşün. Ama ben bunları olumluya çevirdim. Birçoğunu çevirdim. Yani çok ufak tefek şeyler kaldı. Hatta bazı olumsuzluklar bizim işimize bile yaradı.
Nerede?
Vallahi çok
Bir de bak mesela şimdi ekonomi çok kötü ya. Mesela bu spor artık gerçekten zengin spor olmaya başladı. Gittiğin zaman spor salonuna beş yüz lira falan aylığı, dört yüz beş yüz lira veriyorsun. En merdiven altı bir salona gittiğinde de keyif almıyorsun.
keyif almıyorsun bundan.
Aynı motivasyon değil. Tamam, bir sıcaklığı, samimi ortamı var. Herkes böyle gelen birbirini tanıyor az kişi olduğu için.
Ama şöyle düşün. O da çok uzun vadede çok can sıkıcı ve hep tek düze bir şey oluyor. Bu da senin canını sıkar yani. Keyif almazsın o kadar.
Yani genelde merdiven altı mahalle arası salonlarda çoğu insan motive olamıyor. İyi bir salona gittiği zaman da dört yüz beş yüz lira aylık para ödüyor. Bunun beslenmesi zaten enflasyon aldı başını gidiyor.
Ne, tavuk mu yiyeceksin her gün?
Yani bir şeyler yapsam desen ona da çok para gidiyor.
Yiyemez.
Hesap ortada. Artık gerçekten gitgide zengin şey olmaya başladı. Mesela zamanında işte biz okurken, ben atıyorum üniversite üçüncü sınıftayken <laughs> <laughs> Sene iki bin on sekiz falan.
Sene bin dokuz yüz. <laughs>
O zamanlar on liraya tavuk alıyordum. Ve o zaman atıyorum dört yüz lira K Y K alıyordum ve K Y K'nla bile sadece beslenmeni şey yapabiliyordun, yetiştirebiliyordun. Şimdi mümkünatı yok yani.
Kendi hayatımdan bahsedeyim. Ben şu an öğrenciyim. Ben şöyle ge-, besleniyorum daha doğrusu. Ben K Y K'da kalıyorum. K Y K'da sabah, e, kahvaltısı ve akşam yemeği veriyorlar bize. Ve o arada, e, yani bunlara ben para ödemiyorum burada kaldığım için. Şu an yani bu sene oldu burada. Geçen sene üstüne para ekliyordun falan filan. Ama bu sene ödemiyorum bir şey. Ama şöyle bir seç-, şey var burada da. E, çok proteinli şeyler vermiyor yani yurt bize. Mesela işte sabah yumurta veriyorsa bunu bok gibi yapıyorlar ve yani yiyemeyeceğin bir yumurta ver-, verdikleri için böyle yenebilir şeyleri alıyorsun. Her şeyi de tamamen yiyemiyorum. Yani midem kabul etmiyor o kadarını. Ee, ama onun dışında hep sana atıyorum. İşte şunun etini yedim, şunun işte nohutunu yedim, şunun bilmem nesini yedim. E bir de okul yemekhanesine gidiyorum. Okul yemekhanesi yeniyor. Ya benim toplam günde yirmi lira falan harcıyorum. Doyuyor muyum? Evet. Protein tozum var. Anca böyle idare edebiliyorum ama. Onun dışında yani başka biri bunu yapamaz belki.
Ama şimdi burada sızlanmaya da gerek yok. Eğer sızlanacaksak herkes sızlanır yani. Ahmet de sızlanır, Mehmet de sızlanır, Hatice de sızlanır.
Herkesin bahanesi vardır.
Herkes bir olumsuzluk sunar. Mesele burada olumsuzluklara rağmen bunu yapabilmek. Abi benim arkadaşlarım vardı, hatırlıyorum mesela bu son enflasyon olaylarından sonra tavuk göğsü işte yetmiş lira seksen liralara kilosu dayandı.
Bıraktılar.
Bırakmadılar. Şöyle çözüm ürettiler.
Aa.
Şey yiyorlar. Leblebi yiyorlar mesela. Her gün çocuk yarım kilo leblebi yiyor.
Geberirsin be.
Ay yani yapacak bir şey var mı başka? Protein yine yirmi küsür gram protein var yüz gramında. Alıyor yani. Bir iki tane yumurta yiyor. İşte leblebisini yiyor. Karbonhidratını yiyor.
Ve yeter diyor yani.
Lor alıyor. Çekirdek, kabak çekirdeği vesaire vesaire. Yani bir şekilde çocuk baktığı zaman bütçesi buna el veriyor. E bunu yapabiliyor. Ne yapacak şimdi çocuk? Şey mi diyecek? Abi ben yapamıyorum, sporu mu bırakacak? Bu bir tok mantalitesi. Böyle bir şey yok.
<laughs> Top, toplar spor bırakır öyle mi?
Yani böyle bir şey var mı? Bir çözümünü bulacaksın.
Ona bakarsan K Y K'da da ben bırakabilirdim. Ama gittim protein tozu aldım yani.
Yani ama aynen bir ölçek oradan şeyini tamamlıyorsun.
İşte gün içinde de yediğim şeyler zaten tamamlıyordur.
Yediğin işte okul yemekhanesi, şey yemekhanesi vesaire. Yani bir şekilde oluyor. Bir de bunu yani mesela spor yapmayıp ne yapacaksın ki? Daha iyi ne yapabilirsin ki? Mesela akşam işinden çıktın, saat olmuş altı yedi.
Kendine mi?
Ne yapacaksın ki?
Eğlenmeye gidebilirsin.
E, gittin hadi gidelim. Pazartesi günü eğlenmeye gittin.
Aa, bir dakika.
Hadi eğlendin, eve gittin akşam, sabah kalktın tekrar işe gittin.
Evet.
Salı ne yapacaksın?
Gitmeyelim.
Tamam, salıda içmeye gittin alkollü mekanda.
Şu an başka birinin hayatını uyduruyorum.
Hı hı.
Şey yapmıyorum.
E ne yaptın? Tamam abi bugün yaptın.
Çarşamba oldu.
Çarşamba oldu.
Evinde oturursun.
Tamam, evinde ne? Boş boş evinde oturursun.
Evet, mal mal televizyon izleyebilirsin.
Tamam. E, Perşembe oldu bak mesela.
Hiçbir şey yapamazsın.
Cuma oldu diyelim.
Zaten buna öyle bir bütçen de yetmez bu arada.
Yani yapacak daha iyi bir şey yok biliyor musun?
Yetemez.
Öteki türlü bak mesela hepimizin hayatında stresi var değil mi? Herkes baktığın zaman bir yerde herkes stresli bir hayat yaşıyor. En azından antrenmana gittiğin zaman işte güzel bir müzik dinliyorsun, sevdiğin bir şarkı. Metallica bu arada yeni bir şarkı çıkarmış. Mesela sevdiğin bir şarkı dinliyorsun. İşte atıyorum iş yerinde ya da okulda vesaire, evinde, kız arkadaşınla yaşadığın stresi de bir yerde atıyorsun yani orada. Kafanı dağıtıyorsun bir saatliğine, sonra yapman gerekeni yapıyorsun ya.
E, tabii ki de öyle.
Bir sağlamış olduğu mutluluk hormonu.
Görev tamamlandı şeyi de hissi de geliyor sana.
Yani çok büyük artı.
Sabah erken yapıyorsan benim gibi gün sana kalıyor bir kere. Bir kere güne pozitif başlamış oluyorsun. Az kalsın kahve düşüyordu.
O yüzden ağlamaya gerek yok. Her zaman bir çözüm vardır. Her zaman bir çözüm vardır. Çözüm bulmaya çalışın. Antrenman yapın.
Bir yol bulunur yani her zaman.
Antrenman yapsınlar mı?
Yapsınlar.
Onay aldınız, antrenman yapın. Şimdi ilk setimize giriyoruz. Son sete giriyorum. Evet, dördüncü set açacağım. Muhtemelen bunu droplarım.
Uyandın mı?
Canım acıdı. Şimdi e, lat pull down'ı bitirdik. Bir dört beş set attım. Isınmaları saymadım. dört setle ısındım. E, şimdi biraz row yapacağız. Şu makinenin hissiyatına bayılıyorum. Çok çok iyi hissettiriyor. Böyle güzel lüks bir salona gelmişken o makineyi kullanmadan gitmek olmaz. Gidelim.
O kadar güzel bir heh,
Bir şey söyleyeceğim ama tişörtün içinden kasların belli oluyor zaten.
o kadar güzel bir bu makinede sistem var ki kabloları o kadar güzel inşa etmişler ki yani hareketi şuradan çekerken son şu tepe noktasında ister istemez sıkıştırıyorsun. Sıkıştırmak zorunda kalıyorsun çünkü öyle tasarlanmış bir makine. Gel de böyle salonda gelişme.
<laughs>
Ee, bir, iki, üç, dört. Dördüncü sete giriyorum. Ee, droplayacağım. Bunun, bu ağırlıkta bir sekiz on tekrar yaptıktan sonra ağırlığı biraz düşürüp devam edeceğim. Fail'a kadar gideceğim. Makinenin güzelliğini çek. Makinenin yaratmış ya. Mevlam yaratıyor.
Evet hocam, sizi dinliyoruz.
Şimdi bu benim üçüncü setim. Ee, fazla ağır çalışmıyoruz burada. Bir on iki tekrar. Amaç hissetmek. Zaten ilk iki harekette kendimizi bayağı bitirdik. Bayağı yıprattık. Bayağı pump olduk. Burada biraz daha hissetmeye yönelik farklı bir tutuştan bir hareket. Metalik olmadan asla.
<laughs>
Biraz, biraz hafif bir kilo olmuş benim için. on sekiz tekrar yaptık.
Ben yirmi saydım.
Ben olabilir saymadım. Böyle planlamıyordum. Biraz arttırmak gerekiyor. Şimdi üçüncü sete giriyorum. Üçüncü setten sonra ee, bir back off set atacağım. Bir, bir dakika dinlendikten sonra bir back off set atacağım. Sonra bu harekete bitiyor. Ee, son set. Son set diyorum, son hareket. Kafamız karıştı. İyi antrenman yapmışız demek ki. Şimdi son hareket. Mükemmel bir hareket. Şöyle bir yukarıdan çekiş yapacağız. Yine lat pull down tarzı.
Muazzam. Isınma setin mi bu?
Evet. Nereden bildin?
Çünkü bu kilolar senin için çerez. Antrenman çizelgenizi alalım bugünkü.
Bugün hip thrust, kablo ve birkaç bir şey daha yapacağız. Ondan sonra evet.
Onları da yaparken görür müyüz?
Şu an aklıma gelmiyor.
Hadi geçelim.
Hadi geç. Birinci set. Önce burada oturuyorsun. Ayağını uzatıyorsun. <laughs> Ayağıma odaklanman gerek. Ayağımı uzattım ya, bak burası. Ayağımı şuraya koyuyorum, yani şu bittiği yere. Sonra bunu da yanına koyuyorum. Çıktığımda burası bak tam V olmuş oldu şu an. Biraz açıyorum bacaklarımı sonra. Ve alıyorum.
Püf noktasını aldık.
<laughs>
Kaçıncı set?
Şu an ikinci hareketteyim. Ee, ilk setimde ısınıyorum ama ben bunu üç set yapıyorum. Çünkü ben bunu genelde çok ağır yapıyorum. Yani e, yirmi yirmi yaptığıma göre bir de iki bacak beni çok yoruyor.
Is
O yüzden ben bunu üç set yapıyorum.
Bir sette ısınma.
Bir sette ısınmıyorum. Sonra üç set yapıyorum. Çünkü çok ağır çalışıyorum ben bu makinede. Sonra e, bunun püf noktası da kendini yere paralel tutmak ve kaldırabildiğin kadar burayı sıkıştırmak. Yani böyle şurayı hissetmen gerekiyor. Bu kadar. <laughs> Başlıyorum.
Bilgi ver şimdi. Heh, tamam bitmedi.
Önce üstte yaptığım ilk hareket birincisi oluyor. Onun on beş tekrar oluyor. Bu ikincisi biraz daha buralarıma çalıştırıyor. Ama üçüncü olarak şunu yapıyorum. Hiç ara vermeden yapıyorum. Şu an konuştuğum için biraz kesiliyor. Böyle öne doğru yanana kadar popomu yapıyorum. bir ve üç kalça odaklı. iki daha burası odaklı çalıştırıyor. O yüzden güzel hissettiriyor bu. Ve ne kadar ağır o kadar iyi.
Bunun normal squat'tan farkı bu daha kalça odaklı. Yani buram değil şu an, arkası çalışacak. O yüzden tam böyle dik olmayacağım yani. Şu pozisyonda durmam gerekiyor. Şimdi zaten duruşumdan anlayacaksınız bunu.
Burada e, ağırlığın ve direncin sürekli kaslarda, kalçada kalması için gördüğünüz gibi bacaklar tam kilitlenmiyor. Tam kilitlemiyoruz. E, bu kaçıncı, dördüncü hareketim mi?
beş sanırım. Yok dört olabilir. <laughs> dört, dört. Evet, dört. Kafam karıştı. <laughs> Bu benim beşinci hareketim. Burada da amaç e, kalça bu vücudun menteşesi gibi düşünüyoruz. Yani inip kalkarken şurayı çalıştırmak için burada yukarıdayken sıkacağım, aşağıdayken bırakacağım. Yukarıdayken sıkacağım. Ama bu bana boş yaptığımda etki etmediği için ben elime ağırlık alıyorum genelde. Daha iyi sonuç veriyor. O yüzden şimdi başlıyorum.
O zaman hadi görelim. Bu sizin son hareketiniz. Evet, gördüğünüz gibi bu salondaki kardiyo aletlerinin hemen hemen hepsi böyle. Güzel bir manzaraya karşı böyle kardiyoyu sevmeyen insanlar için çok büyük bir avantaj.
Soyunma odasından çıktığımda e, <laughs> iki tane görevli vardı. Bir kadın ve bir erkek. Orada e, bir, bir yeri temizliyorlardı. Onlar şu şöyle bir konuşmaya denk geldim sevgilimi beklerken. E, adam şey dedi, ben kadın olsam e, asla fakir bir adama selam bile vermem ve selamını da almam gibi bir şey söyledi. <laughs> Yanındaki görevli abla da şey dedi. E, o zaman sana kimse selam vermemiştir. Sen kimseden selam almayı bekleme falan dedi. Ve ben o sırada böyle kendime gülmemek için sıkıyorum ve onlara şahit olmam da çok böyle garipti yani açıkçası.
Ben burayı sığabilir miyim? Abi.
Ay! Ay öne gittik. Çabuk oturuyorsan otur. Ay dana.
Ufak çarptı bir.
yüz elli kilo bindi. Ay bak korkudan oraya bindiler bak.
Bas gaza kaptan.
<laughs>
<laughs>
Aa, pes.
Ana yanlışlıkla kapattım.
Hayır adam kapattı.
Heh.
Ha. Boşluğa. Şimdi birazdan düşeceğiz şuradan. Şuradan çıktıktan sonra düşme hissi geliyor.
O an korkunç biraz.
Ama çok iyi. Diye geldik. Şurası da küçük çiftlik park. Manzaramız da bu.
Orada küçük ya.
Göstereyim size. Stadın üstü.
Kapısı bile çok iyi.
Adam yok kör.
Video mu alacaksın?